Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine her zaman olduğu gibi sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Sizler de herhangi bir şekilde bu videoyla karşılaştıysanız bu fal size özel diyerek bir hatırlatma olsun istiyorum. Belki ilk kez karşılaşıyorsunuzdur. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız veya abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız eğer ben video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Beğeni ve yorumlarınızı da desteklerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bir de şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ara ara soruyorsunuz. Özel açılım yapmıyorum arkadaşlar. Sadece kanalımda günde bir kez izleyene özel kahve falı yorumluyorum. Bir de ayda bir kez olmak üzere burçları yorumluyorum. Yakın bir zaman önce de tamamladım. 2 gün önce bütün burçları bitirdim arkadaşlar. En son balık burcunu bakmıştım. Burcunuzun falını da izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bitiş ekranına oynatma listesini koyuyor olacağım arkadaşlar. Oradan da burcunuzu bulabilirsiniz diyorum ve şöyle sözlerimi daha fazla uzatmayayım. Şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Evet. Akmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir sıkıntıyı sanıyorum parça parça atacaksınız. Uzun süredir yük olan, içinize dert olan bir konudan kurtuluyorsunuz bakın. Onu söyleyeyim, evet. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Ve yorumumuza geçelim. Şöyle diyeceğim, biraz sıkılmışsınız. İnsanlardan bir sıkılma var. Sanki şu sıralar nerede sevmediğiniz bir kişi var, burnunuzun dibinde bitiyor gibi. Sakin kalın diyeceğim. Çünkü burada öfkelenip de söylendikçe daha çok böyle durumlara maruz kalıyorsunuz gibi. Biraz görmezden gelin, sakinliğinizi koruyun. Hani sanki yokmuş gibi davranın. Siz burada ne zaman öf nerede bu insanlar var hep beni bulur dedikçe gerçekten sizi buluyor sanki. Bir enerjiniz ters tepiyor. O yüzden bir dediğim gibi biraz görmezden gelebilirsiniz. Bu sizin için daha iyi olacak. Burada şunu söylemek istiyorum. Burada bir şeyleri siz anlatamıyor değilsiniz arkadaşlar. Karşınızdakiler anlamıyor gibi. Bunun sizinle hiçbir ilgisi yok diyor. Burada çünkü bir şeyleri net açıklayamadığınızı düşünüyorsunuz. Zihninizde şöyle diyeceğim olmayacak. Yani en iyisi şunu da söyleyeyim, bunu da belirteyim gibi gereksiz açıklamalarda bulunuyorsunuz. Ama dediğim gibi bilerek ve isteyerek iletişime kendini kapatmış kişiler var karşınızda.
Birden fazla kişiden bahsediyorum. Bir kişi değil. Birden fazla kişi. Yani ne yapsanız yanlış anlamaya meyilli. Sanki ona programlanmış gibi. İletişim kanalları kapalı. Bu kişilerle belli ki frekanslarınız uyuşmuyor. Boş verin açıklama yapmayı. Yanlış anlıyorsa da anlasın. Evet. Giderek daha seçici olmaya başlamışsınız sanki. Yani her anlamda diyeceğim. İnsan seçmekten bahsediyorum. Kime neyin ne kadar anlatılabileceğini kavramak gibi bir şey var burada. Yani adamına göre muamele yapmak. Özellikle bazı şeyleri birilerinden özellikle saklıyorsunuz gibi. Yani hani böyle bir durum var. Bir ilişkiye başladım ama bu ilişkimi sadece şu arkadaşım var, o biliyor. Diğerine söylemedim henüz. Çünkü söylersem şimdi o bana akıl verecek, şunu yapacak, bunu yapacak, birine gidip söyleyecek gibi gibi. Hani böyle bir olgunlukla gelen, tecrübeyle gelen bir seçicilik. Böyle bir şeyler var sanki şu arada birilerinden bir şeyler saklıyor gibisiniz. Böyle bir durum. Burada birini hayatınızdan öyle bir kovuyorsunuz ki böyle elinizle itmiş gibi, böyle kayarcasına, uçarcasına gidiyor. Birine bir arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir, bilemiyorum ama burada bir kişiyi hayatınızdan çıkarmak var. Öyle bir yorulmuşsunuz ki ben bu kişiyle daha fazla uğraşamam diyerek. Hani belli ki bir şeyleri zorlamışsınız, uğraşmışsınız, düzeltmeye çalışmışsınız ama olmayınca artık da yoruldum benim halim kalmadı diyerek böyle bu kişiyi bir ittiriyorsunuz. Çünkü bu kişi neye uğradığını şaşıracak. Herhalde beklemiyordu sizin böyle bir tepki vereceğinizi. Küsmek gibi, belki sevgilinizse bu kişi ilişkiyi bitirmek gibi veya da bir şekilde uzaklaştırmak yani. Sizden beklemediği bir tepki alacak diyor kısaca. Burada sevgisini farklı şekillerde gösteren birisi çıkmış. Bakın doğrudan söylemiyor ama bunu hissettirecek bir şeyler yapıyor gibi. Karakter itibariyle bu kişi böyle olabilir ama dediğim gibi söylemeyecek bir şeyler yapacak. Bu kişi ya şöyle diyeceğim, bir 10-15 gün içerisinde böyle bir takım tepkiler, yani sözsüz gibi diyeyim. Hani asla seni seviyorum, ben sana değer veriyorum. Bu aileniz de olabilir veya aşk ilişkisi de olabilir. Fakat böyle bir şey yok. Yani karakteri itibariyle söyleyemiyor, dile getiremiyor. Utanıyor mu desem, yoksa hani böyle bazı insanlar yapamaz ya. Öyle bir şey de olabilir ama net bir şekilde size bunu hissettirecek tavırlarda bulunuyor diyor. Aile içine gelecek güzel bir haber mi var acaba? Ailenin içi şöyle tertemiz bir aydınlanma var. Sanki bir yükü üstünüzden atıyorsunuz gibi ailecek. Bir şey var ama hani alınacak bir haber herkesi ilgilendiriyor. Böyle bir şey, böyle bir durumdan bahsediyor. Şöyle bir hafta 10 güne kadar resmen bir aydınlanma yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim.
Şöyle diyeceğim, burada onu kaybettim ya da artık hayatta beni aramaz, sormaz, dönmez dediğiniz bir kişi mi var? Bakın arkadaşlar, bu kişi bir zaman sonra hiç ummadığınız bir anda size tekrar dönecek veya en azından bir çabası olacak, bir etkileşime geçecek. Ne alakada diyebilirsiniz. Sosyal medyadan da ekleyebilir, yazabilir, arayabilir, direkt karşınıza da gelebilir. Ama bir çabası olacak. Ne demişler arkadaşlar? At gibi giden it gibi dönermiş. Birazcık kaba bir tabir oldu. Özür diliyorum ama bu durumu anlatacak en iyi kelime, en iyi söz buydu. Tam olarak bunu yaşayacaksınız. Böyle bir durum var. O yüzden şu an üzülüyorsanız, kaybettim dediğiniz bir kişi için biraz sabırlı olun diyor. Sakin olun. Böyle bir şey var. Çünkü bu kişi öyle bir gidişi var ki hani sanki nefret etmiş gibi sizden ya da büyük bir hatası olmuş ki dönüşü yok diye düşündüğünüz bir şey. Ama böyle bir durumdan söz ediyor. Birazcık aranın soğuması lazım. Bu arada tarih vermedim çünkü tarih çıkmamış. Sadece biraz sabırlı olun diyor. Zamanla böyle bir dönüş olacak gibi görünüyor. Evinize mi desem böyle parça parça gelecek bir eşya var, bir şey var sanki. Bir daha çok mal mülk gibi böyle bir maddi değeri olan bir şeyden bahsediyor. Ama parça parça geliyor. Tek seferde gelmiyor. Acaba bir mahkemeyi kazanıp bunu peyderpey ödenmesi mi size bir tazminat gibi bir şeyin veya bir mirasın belki parça parça gelişi. Bilemiyorum ama bir şey var. Parça parça geliyor arkadaşlar. Sanki böyle aydan aya. Anlatabiliyor muyum? Önümüzdeki aydan itibaren böyle ufak ufak parça parça alacağınız bir şeyler olacak gibi görünüyor. Şöyle biraz daha göz gezdirmek istiyorum. Hayatınızda eksikliğini hissettiğiniz bir şeyin burada giderilmesi diyeceğim. Bir tamamlanma var. Bir boşluğun dolması. Yani belki kalbiniz boştu, onun dolması gibi gibi. Bir 5 vade var. 5 gün veya 5 haftaya kadar en geç bir hayatınızdaki bir boşluk dolacak. Hayatınızda ne eksik? Bir şeyler eksik sanki, bunu hissediyorsunuz. Fakat bu dolacak diyor dediğim gibi. Böyle bir şey var. Birilerini size yaşattığı sıkıntıyla baş başa bırakıyorsunuz sanki. Yani şöyle diyeceğim. Birisi sanki size bir sıkıntı yaşatmış. Fakat siz bu sıkıntıyı bir süre çekmişsiniz. Sonra bir şekilde bir karşılığını veriyorsunuz diyeceğim. Yani intikam almak demeyeceğim ben buna. Çünkü intikam gibi bir şey değil ama hani layığınız bu diyerek bir tepki veriyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ve bu kişiler böyle bir kalıyor. Hani böyle kendi aralarında onlara bir karşılık veriyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani madem öyle tamam o zaman. Yani şey gibi belki her zaman yaptığınız bir şeyi onlar size bunu yaptığı için yapmamak ve onlara ekstra bir yük, bir şey var. Bir şeyle baş başa kalıyorlar. Böyle karşı karşıya kaldıkları bir zorluk var ve bu sizin onları maruz bıraktığınız bir zorluk gibi.
Burada da 3 kişi bir araya gelmiş bir tokalaşma var. 3 kişi birbiriyle tokalaşıyor gibi. 3 kişi bir iş mi yapacaksınız? Bir anlaşma mı var? Bir plan mı yapıyorsunuz acaba? Bir araya gelinme var. Bu belki bir iş görüşmesi. Fakat sizin karşınızda 2 kişi var. O da olabilir. Fakat burada böyle bir anlaşma, uzlaşma görünüyor arkadaşlar. Bir 15 güne kadar diyeceğim. Böyle bir uzlaşma yaşayabilirsiniz. Şöyle bir de tabağa bakalım. Evet. Haneden dışarı mı çıkacaksınız? Bakın arkadaşlar, ayağı gördünüz mü? Çok net bir ayak sembolü çıkmış. Fakat sizin dışarıya gitmeniz veya aileden birinin bir dışarıda bir işi mi olacak? Şehir dışı, yurt dışı bilemiyorum. Fakat haneden dışarı çıkıyor. Böyle bir haneden giden bir kişi olacak. Maksimum bir aya kadar bir kişi gidiyor. Siz de olabilirsiniz. Ailenizden bir kişi de olabilir. Ama sanki güzel bir şey için, yani hayırlı bir şey için bir gidiş var, ondan bahsediyor. Ellerinizi açmış dua ediyorsunuz ama bu birazcık daha sitemkar bir dua gibi. Yani naif bir beddua diyebilirim arkadaşlar buna. İlahi adalet için sanki yaşattıklarını yaşasınlar istiyorsunuz. Bu tarz bir duadan bahsediyor. Biraz sabredin diyor. Zaten göreceksiniz arkadaşlar. Yani bir şekilde yaptıklarını kendilerine geri dönecek. Yani ne yaptılarsa kendilerine geri dönecek ama hemen değil tabii. Bunun için birazcık daha zamana ihtiyacınız var. Dua ediyorsunuz ama bu duanız dediğim gibi biraz daha beddua tarzı bir şey gibi olmuş ama kötü bir beddua değil. Tamamen ne yaşattılarsa onu yaşasınlar. Kısasa kısas gibi. Ve böyle de olacak zaten, bunu gösteriyor. Şu gözü görmüşsünüzdür bakın. O kadar korkunç ve kötü çıkmış ki birini sizi izlerken yakalayabilirsiniz. Şok olabilirsiniz. Ne alaka? Sen benim eşyamı mı karıştırıyorsun? Sen benim telefonumu mu karıştırıyorsun? Sen benim nereye gittiğimi mi gözetliyorsun diyeceğiniz birisi. Bir anda ama hani burada sizin bir ürkmeniz var. Bir tırsmanız var. Bu zamana kadar karıştırıyor muydu acaba bir şeylerimi gibi bir soru işareti belirebilir belki kafanızda ya da dediğim gibi illa eşyanız karıştırılması gerekmez. Birebir sizi de takip ediyor gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi çok fazla kasmışsınız. Burada bazı katı kurallarınız da var aslında. Kendi kendinizin ebeveyni olmuşsunuz sanki. Yani biraz kuralcı ve mükemmel olma arzunuzu törpülemeniz sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Devamlı bir Kas katı kesiliyorsunuz. Onu öyle yapmalıyım, bunu böyle yapmalıyım. Bir de rutinlerinizi asla bozmuyorsunuz. Hayattan zevk almanızı engelleyen şeyler aslında sizin kendi kendinize koyduğunuz kurallar gibi. Yani bugün işten çıkacağım, eve geleceğim, yemeğimi yiyeceğim, banyomu yapacağım, yarın şunu yapacağım. Her şeyiniz planlı. Bir plansız şeylere alışık değilsiniz. Kendinizi bırakmıyorsunuz. Hani bir şeyler de farklı olsun ama yok, orada bir şey var. Sanki her şey planlı programlı olmalıymış gibi. Birazcık serbest bırakın kendinizi diyor. Bu kadar kasmayın arkadaşlar. Burada ne istediğinize mi karar veremiyorsunuz acaba diyeceğim. Çünkü bir kararsızlık var. Sizi negatif etkileyen bir kararsızlık. Karar veremediğiniz için ilerleyemiyorsunuz. Böyle bir kalıyorsunuz. Durduğunuz yerde acaba ne yapabilirim? Hani bu mu olsa bu mu olsa? Hani sanki iki seçenek var, ya ikisi de iyi ya ikisi de kötü. Hani her türlü birbirinden ayrışan bariz ortada seçenekler değil. Sanki bir ne istediğinizi şaşırmışsınız gibi. Lütfen iyi düşünün. Karar verin. Yoksa dediğim gibi bunun zararı, ceremesi size çıkıyor gibi. Burada sanki bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yanınıza birini mi bulamıyorsunuz desem. Yani mesela diyeceğim, bir geziye çıkmak istiyorum ama kiminle gideceğim ki ben buraya? Onun parası yoktur, bu gezmek istemez, şu karşı çıkar, bu şu an çalışıyor müsait değil gibi gibi. Sanki bunu yapacaksınız ama biraz ertelemeli olarak yapacaksınız. Bu arada ben örnek olarak verdim tabii. Fakat böyle bir şey, buna benzer, bu minvalde diyebilirim. Böyle bir durum var. Bir de hane içinizde agresif bir kişi mi var? Çok sinirli, öfkeli, yani o kişi sinirliyse evin huzuru mu kaçıyor desem? Yani her an tartışma yok ama her an tartışma çıkabilir. Bu da bir geriyor gibi ev halkını bir şekilde. Ortada kötü bir şey yok. Hiçbir problem yok. Fakat bu kişi sinirliyse tamam artık biz de geriliyoruz dediğiniz böyle kısa süreli bir gerginlik olabilir bu kişinin öfkesini başka yerde hissettiği bir öfkeyi eve yansıtmasından kaynaklı böyle bir şey olabilir diyor arkadaşlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı bu şekilde sonlandırıyorum. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.